Olacaktır. Yarışma kelimesini duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Bazı insanlar için online yarışmalar istenmeyen içeriklidir veya belki zaman kaybı olarak görülürler. Ancak buradaysanız ve yarışmaların işinize nasıl fayda sağlayacağını bilmek istiyorsanız doğru yere geldiniz. İster inanın ister inanmayın, yarışmalar birçok pazarlama hedefine ulaşmanıza yardımcı olmak için temeldir. İşletmenizin isminin daha çok kişi tarafından duyulmasını sağlamak ister misiniz? Kitlenizi büyütme hedefine sahip misiniz? Takipçi veya ziyaretçi veya aday müşteri. Bir ürün veya hizmetinizi tanıtmak ister misiniz? Satışlarınızı artırma hedefiniz var mı? Evet, tüm bu hedeflere ve daha fazlasına ulaşmada yarışmalar önemli rol oynar. Her şeyden önce yarışmalar neden işe yarar? Bu sosyal psikolojide temel bir ilkeye dayanır. Karşılıklılık. Karşılıklılık ilkesi almak için vermekle ilgilidir. İnsanlar bir şey aldıktan sonra geri vermek için veya karşılığında bir şey yapmak için daha istekli ve meyillidirler. Ve karşılık verilmesinin bizden istenip istenmemesinden bağımsız olarak böyledir. Yani bedava bir şey veya teşvik sunarsanız insanlar bu iyiliğin karşılığını büyük olasılık size vereceklerdir. İşletmenizle, sizinle etkileşime girecek, sizi takip edecek ve yarışmanızı arkadaşlarıyla, çevreleriyle paylaşacaklardır. Eylemde karşılıklılığın popüler bir örneği online dünyada iyi bilinen ve bir depolama hizmeti sunan Dropbox firmasıdır. Basit bir tavsiye veya yönlendirme programı ile çok büyümüşlerdir. Süreçleri şöyledir. Temel olarak bu firma ücretsiz ve kısıtlı hacimde depolama alanı veren bir ücretsiz hesap açmaya izin veriyor. Ve arkadaşlarını Dropbox kullanmaya davet edenlere veya yönlendirenlere ekstra depolama alanı kazandırmaktadır. Dropbox'ı başarılı yükleyen arkadaşlar da bunun için ödüllendirilmektedir. Bu basit strateji sayesinde Dropbox birkaç ay içinde muazzam bir kullanıcı tabanı oluşturabilmiştir. Ve 2007 yılında 100.000 kullanıcıdan 10 yıl sonra 2017 yılında 34 milyon kayıtlı kullanıcıya ulaşmayı başarmıştır. Yarışmaların ulaşmanıza yardımcı olabileceği 8 pazarlama hedefi. Bir yarışma düzenlemeyi düşünüyor ancak yine de işinize nasıl yardımcı olduğundan emin değil misiniz? Yarışmalarla elde edebileceğiniz 8 pazarlama hedefini inceleyelim. Birinci pazarlama hedefi: işletme veya marka görünürlüğünü artırın. Tüm yarışmaların yaptığı bir şey varsa insanların işletmeniz hakkındaki farkındalığını artırırlar. Bu, kitlenizin aklında yer almanızı ve orada kalmanızı sağlar. İşletme bilinirliği, artan trafik, sadakat ve satış gibi diğer pazarlama hedeflerine ulaşmanın da yolunu açıyor. Yarışmalar özellikle mevcut kitlesi az olan veya hiç kitlesi olmayan yeni işletme sahipleri için harika yollardan biridir. Yararlı bir ipucu şudur: İnsanların işletmenize aşina olmalarını sağlamak için ödül olarak kendi ürün veya hizmetlerinizi sunun. İkinci pazarlama hedefi: Bir e-posta listesi oluşturun.
E-posta uzun vadede gelirinizi artırmak için hala oldukça etkili bir kanaldır. E-postanın zaman testini geçtiği bir sır değil, yani uzun yıllardır çalışan ve kalıcı bir kanaldır. Şunu düşünün. Dünya çapında birçok kişi günlerinin başında e-postalarını kontrol etme alışkanlığı ile yaşıyorlar. İşletme sahipleri ve pazarlamacılar için e-posta, kitleleriyle birebir görüşme yapmalarını sağlayan çift taraflı bir kanaldır. Örnek olarak bizim yazılımımızı kullanan müşterilerimizden biri 5 gün içinde 520 potansiyel müşteri topladı. 320 kişi doğrudan kaydolurken geriye kalan 200 kişi yönlendirme, abone olanların paylaştığı bağlantılarıyla gelen aboneler şeklinde dahil oldu. Bu aday müşterileri, yani abone olmuş ama henüz müşteri olmamış insanları özel yapan şey yüksek kalitede olmalarıydı. Aday müşterilerin kalitesini sağlamak için müşterimizin yaptığı şeylerden biri ideal kitlesine hitap eden bir ödül sunmaktı. Seyahat endüstrisi ve ödül olarak bir sahil beldesinde 5 gece konaklama teklifi. Üçüncü pazarlama hedefi, müşteri sadakatini artırmak. İşletmeniz büyüyor mu veya daha fazla büyütmek mi istiyorsunuz? Öyleyse gelirinizi en üst düzeye çıkarmak için yeni potansiyel müşterileri çekmeye ve elde tutmaya başlamanız gerekir. Diyelim ki kişiselleştirilmiş yemek veya tatlı sunduğunuz bir işletmeniz var. Yılbaşı, Anneler Günü, bayramlar gibi özel günlerde bir yarışma düzenlemek etkileyici olmaz mıydı? Sadece arkadaşlarını davet ederek kişiselleştirilmiş tatlıları veya ürününüz neyse ücretsiz alabileceklerini bildiklerinde müşterilerinizin heyecanını hayal edin. Onların arkadaşları da arkadaşlarını davet eder. Bu da kampanyanıza ve nihayetinde işletmenize yeni insanlar getirir. Bu, çoğu kişinin online alışveriş yaptığı yıl dönemleri veya günleri olduğu için dönemsel satışlarınızı da artıracaktır. Dördüncü pazarlama hedefi, satışlarınızı artırın. Yarışmalar işlemeye devam ederken satışlarınızı artırabilir. Ancak bunun gerçekleşmesi için bunu birincil hedefiniz olarak belirlemeniz gerekir. Ardından yarışmanızı bu hedef etrafında oluşturmalısınız. Gerekirse süreye ve sayıya dayalı hemen eyleme geçme ödüllendirmesi yapmalısınız. Örneğin, bu hafta içinde alırsanız ikinci yemek siparişiniz %50 indirimli, sadece bir hafta boyunca şeklinde. Ayrıca satışlarınızı artırmak için başka bir akıllı taktik şu olabilir. Bizim bu konudaki yazılımımızı hizmet olarak kullanarak özel bir harekete geçirici mesaj düğmesi, örneğin menümüzü incele veya sipariş ver ile oluşturabilirsiniz. Ardından söz konusu işlem için göreceli yüksek puan atayabilir ve bu işlemi paylaşım sayfanıza ekleyebiliriz. Kullanıcılar bu harekete geçme düğmesini gördüklerinde daha fazla kazanma şansına sahip olabilme motivasyonu ile ek puanlar kazanabildikleri için menü sayfanızı ziyaret etmeleri teşvik edilir ve ilgili sayfanızı ziyaret ederek sipariş verme konusunda teşvik edilebilirler.
Bu tür bir senaryoyu belirli sayıda tek kullanımlık kupon vererek de yapabilirsiniz. Yazılımımızda mümkün. 5. Pazarlama hedefi. Kitlenizi daha iyi tanıyın. Muhtemelen bunu düşünmediniz. Ancak bir yarışma ile pazar araştırması yapabilirsiniz. Kitleniz hakkında daha fazla bilgi toplamanızı sağlar. Daha sonra bu bilgileri gelecekte daha iyi ürünler ve kampanyalar oluşturmak için kullanabilirsiniz. Kitlenize bir mini sınav, örneğin soru cevap şeklinde yapmak ister misiniz? Veya bir anket mi işletmek istiyorsunuz? Dördüncü neden gibi anahtar noktada daha fazla puan karşılığında bir mini sınava veya mini ankete katılma üzerine olan belirli bir eylemi yarışmanın paylaşım sayfasına eklemektir. Tanımladığınız puanların kitlenizi işlemi tamamlamaya motive edecek kadar yüksek olduğundan emin olmalısınız. Ne kadar fazla çaba, zaman harcanmasını bekliyorsanız o kadar fazla ödüllendirme mantığında olmanız gerekir. Online kullanıcıyı teşvik amacıyla. Altıncı pazarlama hedefi. Web sitesi trafiğinizi artırın. Paralı reklam veya arama motoru optimizasyonu, İngilizcesiyle SEO, insanları web sitenize getirir. Ancak yalnızca SEO'ya güvenmiyorsanız ve kaliteli trafiği artırmanın daha hızlı bir yolunu istiyorsanız online bir yarışma harika bir stratejidir. Bunu yapmanın farklı yolları vardır. Seçeneklerden biri bizim yazılımımızı hizmet olarak kullanarak web sitemizi ziyaret edin özel eylemini eklemektir. Bu özel işlem için daha yüksek puanlar atamalısınız. Başka bir seçenek de kayıt sonrasında belirli zaman dilimlerinde gönderilen takip e-postalarınızda web sitenizin bağlantısını e-posta imzanıza eklemektir. Tüm takip e-postalarınızdan web sitenize bağlandığınıza emin olmalısınız. Aslında e-postalarınızdan birinde işletmeniz hakkında konuşmak harika fikirlerden biridir. 7. Pazarlama hedefi. Kullanıcı tarafından oluşturulan içeriği toplayın. 2014 yılında Starbucks'ın Beyaz Kupa yarışmasını hiç duydunuz mu? Kullanıcı tarafından oluşturulan içerik kampanyalarına en iyi örneklerden biridir. Özellikle yurt dışındaki müşteriler bir Starbucks kupası dekore ettiler ve resimlerini sosyal medyada yarışmaya girmek için yayınladılar. White Cup Contest işaretleme metnini kullandılar. Yarışma sonunda kazanan tasarım sınırlı sayıda Starbucks yeniden kullanılabilir plastik kap üzerine basılacaktı. İnsanlar teşvik edildiklerinde kendileri tarafından oluşturulan içerik gönderme olasılıkları daha yüksektir. Tabii ne tür orijinal içerik toplamak istediğinize karar vermelisiniz. Yorumlar veya referans vermeler olacak mı? Müşteri hikayeleri, kullanıcı fotoğrafları, Ardından kullanıcı tarafından oluşturulan içeriği nasıl toplayacağınıza karar vermelisiniz. İnsanlardan içeriklerini sosyal medyaya yüklemelerini ve bir işaretleme metni kullanmasını ister misiniz? Yoksa bizim size sunduğumuz gibi bir yazılım mı kullanacaksınız? 8. Pazarlama hedefi. Takipçi tabanınızı büyütün, sayısını artırın. Kitleniz ne kadar büyük olursa işletmenizi tanıtmak için o kadar çok kişiye ulaşabilirsiniz. Ama gerçek şu ki sadece içerik yayınlarsanız, başkalarını takip ederseniz ve sizi takip etmelerini beklerseniz kitlenizi sosyal medyada büyütmek oldukça uzun zaman alacaktır. Daha fazla Facebook işletme sayfası beğenisi veya YouTube abonesi veya Instagram takipçisi istiyor olabilirsiniz. Online yarışmalar sosyal medya büyümenizi daha kısa sürede hızlandırabilir. Yine işletme sosyal medya hesabınızı takip etmek için veya online topluluğunuza katılmak için puan verdiğinizden emin olun. Yazılımımızın özel eylemler özelliği bunu gerçekleştirmenize olanak tanır. Ve aynı zamanda işlemi, yani beklediğiniz eylem, örneğin Facebook sayfa beğenisi gibi, insanların gerçekten tamamlayıp tamamlamadıklarını doğrulamanızı sağlar. Sözün özü. Bunlar online bir yarışmaya ev sahipliği yaparken ulaşabileceğiniz 8 temel pazarlama hedefidir. Ve evet, bir yarışmada birden fazla hedefe ulaşmak mümkündür. Veya farklı zamanlarda farklı yarışmalarla hedeflerin çoğuna veya hepsine ulaşılabilir. Unutmayın, hedefinize sadece satış olarak odaklanmayın. Satışa giden yoldaki pazarlama hedeflerini de düşünün ve gerçekleştirin. Ki onlar zaman içinde sizi satış hedeflerinize de ulaştırsın. Net hedefler koymadan bir yarışma planlamayın ve işletmeyin. Ortada hedef yoksa kampanyalar ölçülemez. Eğer ölçülemez ise olması gerektiği gibi yönetilemez. Eğer yönetilemez ise başarınız tamamen şansa kalmış olur ve büyük olasılık hedeflerinize ulaşamazsınız ve harcadığınız paranın karşılığını alamazsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.